Alize'den merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 2022 yılında çok trend olacak file örgü ile bir çalışma paylaşacağım sizlerle. Evet, file örgü 2022'de çok moda arkadaşlar. Bütün vitrinlerde, defilelerde file örgü görüyoruz. Biz de iplik kalitelerimizden Alize Burcum batik ipliğimizle böyle bir file örgü çalışması yaptık. Yelek formu. Üzerimdeki böyle çok salaş, çok sevdiğim bir form aslında. Şöyle bir göstereyim. Arkası kısa ama saçaklarla biraz böyle uzadı. Şöyle yanlarda uzun, yine saçaklar olan bir file örgü çalışması arkadaşlar. Böyle bir model isteyenlere bunu yapabilirler. Yine biraz da klasik formda çalıştık. Biliyorsunuz biz her yaşa uygun çalışmaya çalışıyoruz. Bu klasik formdaki yeleklerimizde şöyle arkadaşlar 3 yumak ile bir küçük form çalıştık. Hani 36-38 dikey çalıştık örgüyü. Alize Burcum batik ipliğimizi kullandık arkadaşlar. Biliyorsunuz renkleri çok yakışıyor. Bu seneki renkli modaya da çok yakışıyor. 3 yumak ile evet böyle bir çalışma. Yanlar dikişli değil arkadaşlar. Şöyle bir zincir ile çarpı şeklinde ipler taktık. Önüne taktık. İçerisinden zincir geçerek belde takılabilir. Hepsi mümkün. Bu çalışmayı arkadaşlar 4 yumak ile Alize Burcum batik ipliğinden kullandık. 4 yumak ile ördük. Yine aynı şekilde yanlar dikişli değil, böyle iplerle bağladık. Arka yine bu şekilde arkadaşlar. Şöyle örgüyü biz dikine ördük. File örgü zaten biliyorsunuz 5 zincir çek bat, 5 zincir çek bat. Örmeyen kalmayacak diye düşünüyorum çünkü çok kolay. Herkes örebilir. Zincir çekmeyi bilen herkes örebilir. Evet, üzerimdeki yelek için ne yaptık arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Üzerimdeki yelekte 2 batik kullandık. Renklenmeyi biraz daha arttırdık. 2 batik ile ördük. 2 yumak, 2 yumak, 4 yumak ile ördük. Şöyle 2 sıra bir batikten, 2 sıra bir batikten arkadaşlar. Görülüyor zannediyorum. Tabii bunun saçakları da var. Hepsinin kalıplarını, nasıl örüldüğünü, sıralarını sizlerle teknik bölümde çalışalım. Umarız beğenmişsinizdir.
Alize Burcum batik ipliğimizle yaptığımız yelek çalışmamızda üzerime giydiğim yelekte iki tane batik kullandık arkadaşlar. Farklı iki batik. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi zincir çekerek, sadece zincir çekerek bu çalışmayı yapacağız. Öncelikle şu yeleği bir göstermek istiyorum. Yeleğimizin eni arkadaşlar, şurada da şablonu var. 45 santim zincir çekiyorsunuz. 45 santim zincir çekerek üzerine şimdi örmeyi göstereceğim. 45 santim zincir çekip 60 santim örüyoruz arkadaşlar. 60 santim örüyoruz. 2 sıra bir batikten öreceğiz. 2 sıra bir batikten öreceğiz. Onu göstereceğim. Geliyoruz. Burası omuz arkadaşlar. Bakın daha dar 10 santim. Yani şurası, kağıdımı şöyle çevirirsem daha doğru olacak. 10 santim şu omuz. 22 santim burada kol evini bırakıyoruz arkadaşlar. 22 santim. Aşağıda da 13 santim şu bel bölümüne gelen yer. Yani omuzdan biraz daha geniş. Şimdi 22 santim burada bırakıyoruz kol evini. Sonra zincir çekiyoruz arkadaşlar 22 santim. Bu eksilttiğimiz kadar burada tekrar zincir çekerek diğer sırada hemen hiç fazla gidip gelmiyoruz. Burada bırakıyoruz örgüyü. Geliyoruz 13 santim örüp zincirimizi çekiyoruz. Kapattığımız kadar buraya takıp örmeye devam ediyoruz. Böyle örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kolayı bu şekilde. Hiçbir kesme yok, hiçbir şey yok. Devam ediyoruz örgümüze. 2 sıra bir batik, 2 sıra bir batik, 2 sıra bir batik örüyoruz. 35 santim arkadaşlar. Bakın şurası arka bölüm. Arka 35 santim. 35 santim örüyoruz. Yine geliyoruz. 10 santim yani 5 delik gibi omuzda bırakıyoruz. 10 santime denk geliyor ama tabii elinize göre değiştiği için çok sayı vermek istemiyorum arkadaşlar. Burada da 2, 4, 6, 8, 10. 10 deliğimiz var kol evinde. Burada da bir 6, 6,5 gibi dönerken tabii bir delik sayımız var. Şimdi burada da yine aynı şekilde örgüyü bırakıyoruz kol evinde. Zincir çekiyoruz. Buraya takıyoruz. Sonra tabii bu zinciri ayrı ipin bir ucundan kesip zinciri çekip buradan örüp gelirken üzerine örüyoruz zinciri. Evet, böyle bu tarafı da 60 santim örerek bitiriyoruz arkadaşlar. Böyle de 25 santimlik saçaklar yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz gibi saçakları takabilirsiniz uç bölümleri arkadaşlar. Böyle karıştırıp iki batiği bir kitabın dikey dikey uzun tarafına sararak bitiriyoruz. Şimdi bu yeleğimizin kalıbı nasıl? Nasıl ördük biz bu yeleği? Yeleğimize başlıyoruz. Burada arkadaşlar omuzda dikiş var. Omuzu dikiyoruz. Yani parçayı bu parçayı örüyoruz. Karşıdaki parçayı örüyoruz. Sonra enseyi, arka parçayı örüyoruz arkadaşlar. Şimdi örgü yönümüz şöyle.
Şöyle örgü yönümüz. Yani buradan başlıyor. Çünkü bu çizgiler dikey gelmesi için. Burada neye dikkat ettik? İpliğin belli bir renginden başlayarak örmeye başladık. Sonra yani karşısında da aynı yerden, ipliğin aynı renginden denk getirerek, hani biraz koparma yaptık orada, sadece bir kez tabii. Oradan başlayarak böyle karşılıklı renkleri denk getirmeye çalıştık. Şimdi arkayı göstereyim. Arkada aynı şekilde arkadaşlar. Arkada yine aynı örgü yönü şöyle arkanın. Arkayı da aynı şekilde örüyoruz dedim. Kalıbımız şu şekilde. Burada arka için 60 santim şöyle göstereyim. Yani 60 santim ön ve arka aynı zaten. Örgü yönümüz şöyle. 60 santim zincirimizi çekiyoruz. Aldığı kadar kafeslerimizi, file örgümüzü örüyoruz. Buranın da genişliği arkadaşlar 63 santim. Yani şu arka 63 santim örüyoruz. 15 santim enseye bırakıyoruz arkadaşlar. Şurası ense. 15 santim ense bölümünde bırakıyoruz arkanın. Burayı şöyle diyebilirsiniz. Hani önden arkaya öremez miyiz? Bütün öremez miyiz? Bütün örmeyelim. O zaman renk boyumuz kısalır. Yani incelir. Burada sadece 60 santimle başlayalım. Bakın yanlara da şöyle zincir çektik ve ayakkabı bağı geçirir gibi yanları geçirdik. Şöyle bir açayım size göstereyim arkadaşlar. Bakın aslında yeleğimiz bizim şu. Yeleğimiz bu arkadaşlar. Böyle. 15 santim. Şurada dikişimiz var. İçten dikersiniz. 60 santim. Başlıyoruz. Böyle örüyoruz. İsterseniz önce arkayı örün. Hiç fark etmez. Böyle arkayı örebilirsiniz. Önlerimiz 24 santim. Şöyle 24 santim örüyorsunuz. Evet. Daha sonra da arkadaşlar buharlı ütü ile ütülüyoruz. Küçük beden yeleğimizde her şey aynı, ölçüler aynı. Sadece küçük yelekte arka 55 arkadaşlar. Şu arka 55 santim. 55 santim örüyoruz ama tabii yine buradan başlıyoruz. Ama 60 santim boyumuz yine aynı. Sadece burada ensede 10 santim bıraktık. Ense 10 santim. Bu da en olarak 55 santim kadar arkaya örüyoruz. Böyle örüp burada da tabii yine renkleri denk getirdik. Yani ipliğin belli bir yerinden başladık. Diyelim şuradan başladıysak tabii başlardan koparma yapmıyorsunuz. Ne gelirse baştan başlayıp ona göre rengi ayarlıyoruz arkadaşlar. Aynı bittiğimiz yerden diğer karşı tarafı başlıyoruz. Şimdi iki batikte arkadaşlar iki tane batiğimizi açıyoruz. Şöyle.
Zincir çekiyoruz. Şimdi arkadan başlıyoruz diyelim. 60 santim, 60 santim zincirinizi çekerek zincirimi çekiyorum. Zaten burada örgü size gösterecek rengin neresinde olduğunu. Biz ilk ipliğimizin başlangıcından başlıyoruz. Sonra siz diğer karşı tarafı, hani önlerde ikinci parçayı başlarken renge dikkat etmelisiniz. Evet. Böyle. Şimdi eli gevşek olanlar şöyle 3 numaralı 3 milimlik tığ kullansın. Üzerinde 5 yazar. Eli sıkı olanlar 6 numara yazar. 3,5 milimlik 3,5 numara tığ kullansın. Gevşek gevşek örüyoruz. İpliğimiz çünkü ince bir iplik değil ama ürünlerimizi ütülüyoruz arkadaşlar. Buharlı ütüyle çok güzel böyle üzerine basarak ama ütüyü kalarak üzerinde değil, hep böyle gezdirerek buharlı ütüyle çok güzel ütülüyoruz. Yumuşacık inceliyor. Şimdi şöyle sizler çektiniz diyelim 60 santim böyle dikey örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Zeminden de 3, 4 şöyle 3 tane atlarım ilk delik için. İkisini birlikte alırım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Zeminden de 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 3 atlayıp dördüncüye batıyorum. Şimdi ilk batiğimle böyle 60 santim örüyorum arkadaşlar. 5 zincir çekiyoruz. 3 tane atlayıp dördüncüye batıyoruz. İlk sıram böyle devam ediyorum. Sıramızın sonuna geldik diyelim. Aynı renk batiğimizle devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 5 zincir çekiyordum ama bu köşelerde 6 tane çekiyorum arkadaşlar kasmasın diye. Ve şöyle ortaya batıyoruz. Sıkı sıkı da burayı kapatıyoruz. Zincirlerimizi çok gevşek çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sıkı çekmemeliyiz. Böyle sert olmamalı. Yumuşacık. Böyle 5 zincir çekerek bu şekilde sadece örgümüz bu arkadaşlar. Çok kolay. İkinci sıramızda böyle geliyorum. Şimdi iki sıra ördüm. Benim üzerimdeki yeleği anlatıyorum. Hani biraz önce klasik yelek başlarsanız 60 santim arkadan başlayın dedim. Benim üzerimdeki yeleğe başlarsanız ölçüyü vermiştim. 45 santim başlıyorduk. Böyle yandan örüyoruz. Şimdi iki batik örüyoruz dedim. İlk batiğim ile iki sıra ördüm arkadaşlar. Sonra diğer batiğimi alıyorum. Diğer batiğim ile yine iki sıra öreceğim. Böyle örgümü çeviriyorum. Şuradan bu batikle örmeyi bırakıyorum ama ipliği kopartmıyorum arkadaşlar. İpliği kopartmadan şöyle İçinden geçiriyorum, sıkıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekip diğer batikle örmeye devam ediyorum. Klasik olanlar tek batik. Onları hiçbir kopartma yapmadan geldiği gibi örüyorsunuz. Tek bir batikle. Şimdi iki sıra ördüm arkadaşlar. Geldim. Tabii sizler benim üzerimdeki yeleği örmek isterseniz 45 santim başlayarak örüyorsunuz. Bunu burada bırakıyorum. Geliyorum. Alttaki ipliğimi alıp şöyle yanda zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tabii elinize göre siz buraya kasmadan kaç zincirde ulaşırsanız kaydırıyorum. Sonra şu bıraktığımın içinden yeni yani ilk başladığım batiği geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yine o batikle örmeye devam ediyorum. 2 sıra. İpliği yürütme anlaşıldı zannediyorum. Şimdi diyelim ki burada kol evi açacağım. Hani çok küçük tabii minyatür bu da size ölçüleri verdim. Siz ölçüler üzerinden açacaksınız. Bunu da göstereyim. 2, 3, 4, 5. Diyelim ki burası omuz olsun. 3, 4, 5. Şimdi tabii komple yeleği tekrar aynı ölçülerde o biraz zor oluyor göstermek. Diyelim ki şurası 10 santim. Hani omuz bölümü biraz önce gösterdim. Burada kol evinde saydığım 10 tane delik. Şimdi kol evini bırakıyorum. Nasıl bırakıyorum? Böyle zincirimi çekiyorum. Bu aşağıda bıraktığım kadar kafesi üzerine kuracağım kadar zincir sayısını sayıyorum. Bakın bu kol evini açtım. Buraya batırıyorum. Bakın kol evim böyle oluyor. Tabii gerçek kol evi sayısında. Bu şekilde açıyorum. Örmeye devam ediyorum. Örmeye devam ediyorum. Sonra geliyorum, dönüyorum. Yine aynı. Burada kaç tane kapattıysam, bıraktıysam aynı sayıda kafesi üzerine kuruyorum ve örmeye devam ediyorum. 35 santim arkayı. Anlaşıldı zannediyorum. Sonra da buharlı ütüyle çok güzel ütülüyoruz. Üzerine böyle ütüyü gezdirerek, sadece buhar değil, üzerine ütüyü gezdirerek bu örgümüzün böyle yumuşacık olmasını sağlayacak. Evet, keyifli örgüler diliyorum. Hoşça kalınız.